Senin Acem seferindeki üstün başarılarından mütevellit yıllık tahsisatına zam yapmayı düşünmüştüm. Yıllık tahsisatın olan 2 milyon akçeyi 3 milyon akçeye çıkardım. Helal hoş olsun.
Lütfettiniz. Hünkârım, bir hususu arz etmeme müsaade ederseniz eğer.
Söyle.
Yüce atanız merhum Sultan Mehmet Han vaktiyle Vezir-i Azamı Mahmud Paşa'ya 4 milyon akçeyi layık görmüşler.
Sen kendini kimlerle mukayese ediyorsun İbrahim? Onlar İstanbul'u fethetmişti.